Sizi startup ekosisteminin Workup'lı kadın girişimcileriyle tanıştıralım.
Girişimcilik benim için ıı, söylerken bile heyecanlandıran bir şey.
Girişimcilik bence bir bakış açısı. Bu bakış açısıyla beraber problemleri daha iyi analiz etmeniz gerekiyor.
Bu fikrin beni çok heyecanlandırdığını hatırlıyorum. Adımlarım hızlanmaya başlamıştı ve neredeyse eve koşarak gitmek istiyordum ki bir an önce o fikrin üstüne bir şeyler yazayım, çizeyim, birkaç araştırma yapayım ve onu birazcık daha ilerletebileyim diye.
Daha önce hayatımda hiç risk almadığım için ilk başta çok korktum. Nasıl yapacağımı bilemedim ama buranın atmosferinden de çok etkilendim.
Bence girişimciliğin en büyük motivasyonu da zaten hayal etmek. Eğer bir hayaliniz varsa onu kendiniz şekillendirmek istiyorsunuz.
Girişimcilik bence bir dağa benziyor. Her gün, her dakika yılmadan zirveye doğru yaklaşmalısın. Workup'ta senin elinden tutup zirveye yaklaştıran en büyük destekçilerden bir tanesi.
Nasıl bir adım atmam gerekiyor? Bu beni e, biraz korkutsa da heyecanım ve hayallerim e, beni bu noktaya getirdi diyebilirim.
Aklınıza bir fikir geliyor, ertesi gün onu gerçekleştirebiliyorsunuz.
İnsanın kendi işini yapması kolay bir şey değil. Gerçekten büyük mücadele gerektiriyor. Zaman zaman çok zorlanabiliyorsunuz. Zaman zaman motivasyonunuz düşebiliyor.
Ama aslında o her pes etme noktasına geldiğin an yeniden başlaman için büyük bir neden var.
Yani hayatta ne yapmak istediğini keşfetmek. Bunu keşfettikten sonra da o yapmak istediğin şeye doğru bir adım atacak cesareti göstermek. Çünkü o cesareti gösterip bir adım attıktan sonra Mevlana'nın dediği gibi yol zaten bize görünüyor.
Bir kadın hayalleri için bir adım atar ve tüm kadınlara ilham olur. Hayallerinin peşinden koşan kadınların yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz. Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.